Team Gaming'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft serverda takılma çalışmamıza devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle OneThaChamber oynuyoruz. Yalnız <laughs> ağacın içinde kaldım. Düştüm işte, her neyse. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye falan filan. İşte öyle. Başladı. Heh, o iş demesi çok şirin oluyor ama. 1. Evet, başladık. Güzel oldu. Her neyse. Ben oraya nasıl düştüm bile şey yapamadım şu an. AFK öldürürken ben. Ula. Aa, 3 kişi varmışız. Varmışız. Lan vuramadım. Lanet olsun. Heh, gel. Gel kardeşim benim. Kardeşim, can kardeşim, yoldaşım. Öldüm lan. Bir yanda da lobi yaptı beni. Vay satayım. Hop. Üf, üf. Bakayım. Tam bir vursam. Ananı ya. Fokuslanacağım şimdi. Ula. Allah Allah Allah. Kaçmayın, koş. Koş. Yetişen. Yapacağım bunu. Hadi Şakir. Yaptım lan. <laughs> Selam. Güzel. Çok güzel. Hızlı bir zaferimiz olacak herhalde. Evet, çok güzel. Yine çok güzel, arkamdan fokuslanıyor yavşak. Kardeşim sen hayırdır? Yağdırıyoruz vallahi beyler. 8 kişi öldürmüşüm şu an. Öyle. Dur bakayım, şu lagda kalmış. O geçen oyunda da görmüştüm. Ya niye 3 kişi geliyor onu anlamadım ben ya. Allah Allah. Heh, adam. Bir vursam. Uy, kazandım lan. Vay, işte bu be. Hızlı bir zafer oldu. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bye bye. Bye bye. Tamam, çok uzatmayalım.